Meta Andromeda güncellemesi. Kim paylaştı bilmiyorum ama son bir haftadır Türkiye'de Andromeda güncellemesi geldi. Ne yapacağız? İş yapış biçimimiz nasıl değişecek? Hayat bitti mi? Teknik ne oluyor falan böyle bir sürü yorum D M falan geliyor. O yüzden bir e, video çekeyim istedim bu isimle. Fakat öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videoda anlatacağım. Andromeda güncellemesi ne anlama geliyor? Türkçe çevirisi nedir? E, sisteminiz zaten neye evrilmiş olması lazımdı diye ama Meta sadece havalı bir isim buldu Andromeda diye. Son bir senedir zaten tüm sistemi buna göre optimize etmiş olmanız lazımdı. Ben üç dört ay önce kreatifle ilgili farkındalık aşaması videoları çekerken, kreatif stratejileri bahsederken zaten buna hazırlıklı onlar. Bizim çalışma biçimimizde hiçbir şey değişmedi. R O A S'lerin çalışma biçimi değişmedi. Yani zaten bunu biliyorduk geleceğini ve aynı şekilde update yokmuş gibi devam ediyoruz. Çünkü zaten update'in olacağı, yani ismin geleceği, ismi konmadan önce de zaten biliyorduk biz onun geleceğini. Dolayısıyla aslında şey değil, bu güncelleme iş yapış biçiminizi değiştirecek bir şey değil. Zaten bu prensiplerle iş yapıyorsanız ama yapmıyorduysanız veya hala iki sene önceki şekilde iş yapıyorum diyorsanız bu video sizin için önemli olacak. Ben size bir ekran üzerinden Andromeda Update'i ne anlama geliyor, işi nasıl devam ettirmeniz lazım ve markayı ölçeklerken neye dikkat etmeniz gerekiyor bu update ile birlikte onlardan bahsedeceğim. Ama tekrar söylüyorum, korkacak, endişelenecek bir şeyiniz yok. Şimdi güncellemenin Türkçesi nedir? Ya da böyle bir güncelleme yapma isteği neden duydu? Zaten hani üç dört sene önce şöyle bir güncelleme gelmişti ya organik içerikte de. Takipçinizin bir önemi yok. İçeriklerinizin kalitesine göre insanların önüne çıkıyorsunuz. İçeriklerinizin kalitesine göre izleniyorsunuz ve viral oluyorsunuz diye. Niye? Çünkü bir sosyal paylaşım platformu Instagram, Facebook ve benzeri. E şimdi dolayısıyla reklamlarda da Facebook istiyor ki iyi bir deneyim vereyim insanlara. Farklı şeyler izleteyim. İnsanların önüne reklam çıktığı zaman da o reklamlar hoşuna gitsin, eğlenceli olsun, güldürsün, korkutsun, ağlatsın ve her marka bu çeşitliliğe dikkat etsin. Ki organikte ben virale yaptığım şeylere, içeriklere dikkat ederken ya da işte içerik üreticilere ya bunu bu şekilde yapmazsan viral yapmam derken o sopayı kullanırken reklamlarda da aynısını yapayım ki daha fazla insana reklam gösterebileyim. Çünkü temelde Facebook nasıl para kazanıyor Meta? Teknik olarak insanlar ne kadar çok platformda durursa, ne kadar çok reklam görürse o kadar çok para kazanıyor. Yani daha çok reklam gösterebilmesi için insanların daha çok durması lazım ve reklamlardan dolayı kırılımların, işte platform içindeki deneyimin düşmesini istemediği için böyle bir geliştirme geldi. Yani asıl şeyi bu. Bu bizim için ne anlama geliyor reklam verenler, e, markalar için? Burada da eğer siz aynı şeyi, aynı mesajı, aynı tarzda, aynı içeriklerle veriyorsanız kazanan kitle, e, kazanan kreatifiniz olduğu için Meta sizi tırnak içinde cezalandırıyor. Bu cezalandırma ne demek? Bütçenizi artırsanız bile sıklığınız artıyor. Yani aynı insanlara daha fazla gösteriyor. C P M'leriniz artıyor ve dolayısıyla teknik olarak cezalandırma, o yüzden şey için koyuyorum. Tırnak içinde koyuyorum. Cezalandırmış oluyor ve istediğiniz verimi alamamaya başlıyorsunuz. Ve buna biz ne diyoruz? Kreatifin ölmesi diyoruz. Daha hızlı ölüyor kreatifleriniz, sıklık arttığı için. Dolayısıyla buna da nasıl yapıyor Meta? Tüm reklamları bir yapay zeka modelinden, yani yapay zekadan geçiriyor ve bu hangi insanlarla uyumlu bunun e, tespitini yapıyor ve o insanların karşısına çıkartıyor. Eğer Daha fazla insana gösterilmeye uygun değil ise, ki burada farkındalık seviyesi dediğimiz bir şey devreye giriyor. Kısaca bahsedeceğim. Çok ayrıntısına girmeden daha önceden çok bahsetmiştim videolarda. Dolayısıyla farkındalık seviyesine göre de eğer daha büyük kitleye gösterilecek içeriklerde ise yine sizi tırnak içinde cezalandırmış oluyor ama aslında cezalandırmıyor. Kreatifiniz iyi değil. Bu kadar. Yani kreatifiniz yeterince çeşitli değil. Markanızı farklı açılardan gösteremiyorsunuz. Farklı mesajları öne çıkartamıyorsunuz demektir. E, zaten buna göre gidiyorduk. Buna göre ölçekliyorduk. E, Zaten bunun üstünden kaç kere geçmiştim. Sadece ismi konulmuş oldu. Şimdi bu ne anlama geliyor? Birazcık daha görselleştirelim. Şurada gördüğünüz gibi eğer işte benim bir ayakkabım var. Ayakkabı e, sağlam tasarım diyorum. Su geçirmez yapı diyorum reklamın içerisinde ve aynı tarzda veriyorum. İşte bu görselde de olur, videoda da olur, fark etmez. Mevzu mantığı anlamanız. Tutan bir kitle bile olsa, kreatifiniz bile olsa aynı tarz aynı mesaj olursa şurada sıklığınız artıyor, C P M'leriniz artacak. Yani teknik olarak istediğiniz verimi alamayacaksınız buradan. Sağa doğru gittikçe aynı tarz farklı mesaj. Gördüğünüz gibi uzun süre dayanıklı olması ve koşuda fark yaratır dememiz farklı iki kitleyi e, hedefliyor aslında. Farklı iki kitleye açılabilecek ama tarzı aynı bu sefer. Burada da orta seviye. Yani burada ne yapabilirsiniz? Ya benim şu tarzda bir reklamım tutuyor. İşte şu açım tutuyor. Bu işte evde çektiğim zaman tutuyor. Bahçede çektiğim zaman tutuyor. Açık havada tutuyor. Bunu farklı mesajlarla farklı kitlelere açabilir miyim diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu ikinci katmanı. Üçüncüsü de nedir? Tamamen deneysel bölümü. Farklı mesajınız, farklı açınız tamamen. Yani daha farklı şeyler denediğiniz açı. Burası da tamamen yeni kitlelere açılmanız için kullanacağınız ulaşım potansiyelinizi artıracak alan. Küme olarak bakarsınız. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ne kadar çok farklı şey yaparsanız o kadar farklı insanla açılacaksınız ama bu doğal olarak daha çok satış yapacağınız anlama gelmiyor. Çünkü deneysel bölüm ne demek? Aslında yeni kitleye de satış yapmayı öğrenmeniz lazım. Yani ben şurayı işte çalışan bir kümeyi aldım. Bu artık sıklığı artıracak diye tamamen farklı bir çalışma yaptım. Evet, belki daha çok insanın önüne çıktı, C P M'lerim düştü ama bu insanları satışa hazırlamamış olabilirim. Dolayısıyla bu içeriğin kimin önüne çıkacağını bilerek işte farkındalık aşaması o yüzden önemli. Problemin farkında olmayan insanların önüne çıkmak için ürün merkezli bir çalışma yapamazsınız. Ama bir yandan da problemin farkında olmayan insanların önüne çıkarken bunu bilerek o insanlara yönelik içerik yapmanız lazım. Yani şundan bahsediyorum, şunu demek istiyorum. Daha fazla insanın önüne çıkmak da eğer ne yaptığınızı bilmiyorsanız çok iyi bir şey olmayabilir. O yüzden işte deneysel bölüm diyor olmamın sebebi buraya biz ya da biz bu şekilde kullanıyoruz. Aslında burada daha fazla kreatif deneyip ne çalışıyor ne çalışmıyor. İşte hook hold oranım iyi ama işte burada kırılımların fazla satın almıyorlar. O zaman daha çok videonun içinde eğitmem lazım. Videonun içindeki elementlere dikkat etmem lazım gibi bir sistematikle gitmeniz lazım. Bu arada Meta Andromeda güncellemesi de hiç satış yapmayanları ilgilendiren bir şey değil yani. Ölçeklerken yaşayacağınız bir sıkıntı. Yani ben ürün deneyeceğim, neye göre deneyeceğim falan filan demenize gerek yok. Zaten daha durun, satış yapıp yapmadığınızı bilmiyorsunuz. Yeni öğreniyorsunuz falan. Bu daha çok satış yapan ve ölçekleme aşamasında olan markaların performansı ile ilgili bir mevzu. E, o yüzden hani kafanızı karıştırmasın. Ben Daha çok şu anda işin ikinci, üçüncü ayında olan ya da ikinci, üçüncü senesinde olan insanlara hitap eden bir e, video içerik çekmiş oluyorum. Dolayısıyla burada da daha fazla kreatif hacmiyle gideceksiniz. Zaten hep söylüyordum. Kreatif hacminizi artırmanız lazım. Yeni denediğiniz şeylerin sayısını artırmanız lazım. Batch'lerin konu başlıklarını iyi belirleyip içindeki elementlerin her birinin farklı olmasını sağlayıp mesajınız farklı, e, tarzınız farklı ki hangisi çalışıyor, hangisi çalışmıyor görün diyor idim. Dolayısıyla bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani bütçemin ben yüzde altmışını bildiğim şeye harcayacağım şu tarafta. İşte tarz, e, tarzımı bileceğim ama mesajımı farklı yapacağım belki en fazla. Ama yüzde otuzuyla da tamamen deneysel çalışmalar yapacağım. Bu sayede o yüzde otuzun içerisinden kazanan küme ya da kazanan kreatif tarzı yakaladığınız zaman, yeni bir açı yakaladığınız zaman e, bütçenizin yine çoğunluğunu harcamadan bir şey bulmuş olacaksınız ve her zaman da yeni şeyleri cycle içerisinde denemiş olacaksınız. Öyle bir çalışmayla da gidebilirsiniz. Ama bunu yapmak zorundasınız artık ki zaten yapmak zorundaydınız. E, Meta'da ölçeklemeye devam edebilin diye. Burada da işte farkındalık aşaması dediğimiz bir şey var. Yani bu açıları belirlerken problemin farkında olmayan insanlara problemin farkında olmadığını bilerek işte bazen komik içerikler çıkmak, bazen korkutucu içerikler çıkmak, bazen esprili içerikler çıkmak, dalga geçmek falan. Ama o pro- problemin farkında olmayan insanlara hitap ettiğinizi bilerek bunu yapmak. Sonra problemin farkında olan ama çözümün farkında olmayan insanlara problemi böyle bir referans olarak verip çözümü bangır bangır bağırmak. Onu da farklı tarzlarda işte yine dediğim gibi bir U G C videosunda vermek, bir podcast videosunda vermek, bir A I videosunda vermek, bir lifestyle videoda vermek. Her biri aslında farklı insanlara hitap ediyor olacak aynı kümenin içerisinde. Bunları ben iki üç ay önce bir videoda zaten anlatmıştım. O strateji aynısı devam ediyor şu anda. E, ama o farkındalık aşamalarını bilerek içeriği e, hazır hale getirmeniz ve bir düzlem içerisine koymanız lazım ki ölçekleme noktasında sıkıntı yaşamadan ilerleyin. Zaten bu stratejiyi oturttuktan sonra yap- yani birileri ya benim R O A S'ım düşüyor, sistem çalışmıyor derken e zaten siz ne yaptığınızı bilerek, neyi test ettiğinizi bilerek daha da önemlisi. Zaten bu açı çalışıyor, bu açıdaki bu problem, e, bu farkındalık aşaması çalışıyor, bu tarz çalışıyor deyip onun varyasyonlarını yapacaksınız. Bir yandan da yeni açılar denemeye devam edeceksiniz. Mevzu bundan ibaret. Ama tekrar altını çiziyorum. Meta Andromeda güncellemesi hiçbir şekilde teknik iş yapış biçiminizi değiştirmiyor. Sadece aslında somut varlığı olarak kreatif sayınızı ve çeşitliliğinizi artırmanız gerekiyor ki yeni tarzlar ve yeni mesajlar bulabilin. Aslında organikte nasıl ki viral olmak için yeni şeyler denemeniz lazımsa bunun aynısını reklamlarda da yapmanız gerekiyor diye özetleyebilirim. Umarım faydalı olmuştur. Artık Meta Andromeda diye bir yorum görürsem ya da bir mesaj görürsem direkt bu videoyu atacağım. Umarım siz de insanlara bu videoyu atıyor olursunuz güncelleme ile ilgili olarak. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yazmayı unutmayın. En çok gelen bu soru diye bunu hemen araya koymak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.